Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber mutfak dolaplarımızın kapaklarına folyo yapıştıracağız. Yalnız folyo yapıştırmaya geçmeden önce sizlerle şunu paylaşmak istedim. Arkadaşlar bugün 1000 aboneye geçtim. Emeklerimizin karşılığını yavaş yavaş alıyoruz. Verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da desteklerinizin devamını bekliyorum. Ayrıca şöyle de bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz benim kanalımın ismi Biz de Yapabiliriz değil. Ben bu Biz de Yapabiliriz kanalını Biz de Yapabiliriz Teknik ve Biz de Yapabiliriz Lezzet olarak ikiye ayırdım. Teknik işlerle mutfak işlerinin aynı kanalda olmayacağını düşündüm. Sizleri Biz de Yapabiliriz Lezzet kanalına da bekliyorum. Şimdi işimize devam edelim. Arkadaşlar bunlar balon kapaktı. Zamanla güneşle mutfağımız güneş alıyor. Bu kapaklar şurada gördüğünüz gibi sararmış. Ben bunları biraz önce folyo kaplama yaptım. Folyo kaplama yaparken de sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Şuradaki aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kaplama yapılmış. Bu kaplama yapılmamış. Kaplamayı nereden aldık? Kaplamayı gördüğünüz gibi internette sipariş ettim arkadaşlar. İnternette çeşitli satıcılarda bu parlak beyaz yapışkanlı folyo mevcut. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber şu görmüş olduğunuz sararmış kapağın kaplamasını yapacağız. Arkadaşlar dolabımızın kapağının kulbunu alıyoruz. Gördüğünüz gibi kapağımız. Arkadaşlar mutfakta kullanılan bir kapak haliyle kirlenebilir. Bir siliyoruz. Şuradan da sararma kısmını görebilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz kulbun altında kalan kısım nasıl bembeyaz, dış kısımlar sarı. Bu balon kapak arkadaşlar. Güneşte maalesef sararıyor. Arkadaşlar şöyle 3-4 santim bu taraftan, 3-4 santim bu taraftan büyük keselim. Üzerine su sıkıyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz sıktığım sadece su arkadaşlar. Bunu bazıları susuz da yapıyor ama ben sulu yapmayı tercih ediyorum. Arkadaşlar folyomuzu şu şekilde kıvırıyoruz. Bu şekilde kıvırdıktan sonra tam ortalayacak şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir plastik parça yardımıyla içeride hiç hava boşluk bırakmayarak Şuradaki kağıdı hafif hafif çekerek şunu şöyle kıvıralım. Arkadaşlar parçamız biraz büyük olduğundan kontrol etmesi biraz zor oluyor ama yapacağız. Bu şekilde içinde hiç hava kabarcığı kalmayacak şekilde alttan hafif hafif yapışkansız kağıdını çekerek devam ediyoruz. Acelemiz yok. Yavaş yavaş. Arkadaşlar biz tam hızla kanalımıza içerik üretmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz bu videolar kolay çıkmıyor, kolay olmuyor. Abone olmayan izleyiciler üzüyor bizi. Sizden ricam bu tarz videoların devamı için, bu tarz videolara destek olmak için arkadaşlar abone olun. Abonelik size hiçbir şey kaybettirmez. Sadece bize faydası olur. Bunu da bilmenizi istedim. Yavaş şekilde şurayı biraz önce ben yırttım. Pay vardı. Muhtemelen kurtaracağız orayı. Folyoyu kurtarmak için. Hemen hemen sona doğru geldik. Şuranın kurtarması bizim için çok önemli. Bunun olduğu da iyi oldu arkadaşlar. Bakmayın siz. Bunların hepsi bize birer tecrübe. Bilerek sizinle paylaşıyorum. Evet, gördüğünüz gibi pürüzsüz bir zemin elde ettik. Şöyle bir bezle bir silelim. Ufak tefek sorunları bunlar da bezimize götürecektir. Bakayım burayı da evet kurtaracağız. O yırttığımız yer hiçbir problem çıkartmayacak bize. Şöyle bir bez yardımıyla şuraları da arkadaşlar hava kabarcık kalmayacak şekilde aşağı doğru çekerek yapıştırıyoruz.
Şurayı da yine şu şekilde. Arkadaşlar eğer ki kenarlarda boşluk bırakmasaydık burayı kurtarmamız çok zordu. Görüyorsunuz burayı kurtardık. Belki 1-2 milim şurada bir yırtık kısım kalacak. O da zaten kapağın arka kısmında kaldığı için görünmeyecektir. Maket bıçağı yardımıyla şuraları alıyoruz arkadaşlar. Buradaki fazlalıklar. Bakın görüyorsunuz ne kadar pürüzsüz çıktı. Burayı da çevirdik. Şurayı da alıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar maket bıçağıyla pürüzsüz bir şekilde hiçbir sorun olmadan alıyoruz. Şöyle tekrar temizlediğimizde ufak tefek şeyler gider arkadaşlar. Burada en önemli olan köşe kısımları. Şimdi gelelim şu köşeyi yapmaya. Saç kurutma makinemizi çok fazla yaklaştırmıyoruz ve çok zarif davranıyoruz. Çünkü ısındığı zaman çok kolay uzuyor. İstediğimiz şekli alınca saç kurutma makinesini çekiyoruz ve soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra o şekil hiç bozulmayacaktır. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Arkadaşlar şimdi öbür köşeye geldik. Saç kurutma makinemizi bayağı bir uzaktan, şöyle kameramızın açısına da girsin. Arkadaşlar şu açıdan üfletiyoruz. Yumuşadığı anda geri çekiyoruz. Çok fazla gerdirmiyoruz. Şimdi şurayı bir maket bıçağıyla temizleyeyim arkadaşlar. Bir görün.
Şu şekilde fazlalıklarını alıyoruz. İçe doğru, dışa doğru değil. Evet, en kolay bu oldu. Yavaş yavaş ben de ustalaşıyorum. Eminim siz de ustalaşacaksınız. Biraz soğumasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, pürüzsüz bir köşe oldu. Arkadaşlar köşeleri bitirdik. Şimdi şu kenarlardaki fazlalıkları kazıyoruz. Bunları kazıdığımı tertemiz çıkıyor arkadaşlar. Evet. Kapağımızın ön yüzünü bir çevirelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Pürüzsüz bir kapak olmuş. Dolap kapağı folyo kaplama işlemini de tamamladık. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup beğenmeyi ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.